Gaziantep'te yetmiş üç yaşındaki terzi Mehmet Ali Kılıç, bin dokuz yüz altmış beş yılında başladığı terzilik mesleğini ustasından yadigar kalan antika dikiş makinesiyle altmış yıldır sürdürüyor. Kılıç, ilerleyen yaşına rağmen müşterilerine ustalıkla takım elbise dikmeye devam ediyor. Mesleğe on üç yaşında çırak olarak başlayan Kılıç, bin dokuz yüz seksen ikiden beri kendi iş yerinde hizmet veriyor. Teknolojinin gelişmesine rağmen klasik makineleriyle çalışmaya devam eden usta, mesleğini çok sevdiğini ve ömrü boyunca sürdüreceğini söyledi.
Vallahi altmış beşte başladım. Evet. Önder Terzi vardı, Mustafa Sesli. Onun yanında çalıştım. Ondan sonra da dükkan açtım. seksen ikide. O zamandan beri çalışıyorum yani. Ben seçtim, sevdiğim için. Mesleğimi çok seviyordum. Şimdikine göre çok iyiydi. Meslek çok güzeldi. Altı tane çocuk büyüttüm. Bir tanesi okudu, öbürleri okumadılar. Ha, liseyi bitirdiler. Ceket dikiyorum, pantolon dikiyorum. Özel müşterilerim var. Elbise dikiyorum. İşte pardösü olursa pardösü dikiyoruz. Pantolon dikiyorum. Hepsini yaparım ben yani. İlk olarak aldığım makinelerden çalışıyorum. Ütüm de aynı. O zamandan beri çalışıyorum bu makinelerden. Onlardan çalışıyorum.